Turna. Turna? Yok. Turna. Bir tane. Ne oldu, kalk. Acıyor mu? Kalk kalk otur.
Acımıyor anneciğim.
Ne alacaksan bize söyleseydin bir tane.
Ben size sürpriz kahvaltı hazırlıyordum da. Tabure kaydı.
Ay, bir tane.
Ben eskiden hep yapıyorum ki.
Ay canım benim ya. Bir yerin acıyor mu? Bakayım bir kolun mu? Bakacağım bir koluna bakayım. Aç bir. Kalk. Galiba kırıldı kolun bir tane.
Anne.
Hastaneye gidiyoruz.
Kırık yok ki. Acımıyor anne. Acımıyor anne. Kırık yok.
Nereden bileceksin kırık, kırık olup olmadığını bir tane? Ha?
Anne acıyor.
Anne acımıyor belki ama sonra acır.
Anne.
Gel.
Ah.
Ha, yok o kolunu sokma, bunu sokma. Gel.
Sarp, sabah sabah ne işin var burada?
Haberi gördünüz mü?
İnanmıyorum. Abla. Şimdi hastaneye gidersek Turna'yı tanıyabilirler abla.
Anne. Hastaneye gitmeyelim. Canım acımıyor.
Abla, hastaneye gitsek de Turna'nın kimliği de yok.
Haklısın. Ben ne yapacağım böyle acısı varken, nasıl bekleyeceğim?